Arkadaşlar selamünaleyküm, yeni bir videomuzda daha beraberiz. Bu videomuzda iki bin yirmi bir emekli zamlarının e, netleşen rakamları hakkında bahsedeceğiz. Biliyorsunuz daha önce e, Ocak, Şubat ve Mart ayında kesinleşen enflasyon rakamlarıyla alakalı bilgiler verdim. Şimdi e, Nisan ayı enflasyonu netleşti. Yani e, bizim emeklilerin altı ayda bir al-, alacak oldukları zamlar biliyorsunuz enflasyon oranlarıyla netleşiyordu. Bunlar şimdi netleşmeye başladı. E, dört ayınki netleşip sona iki ay kaldı. İlk altı aylık zam için. Onlarla ilgili bilgi vermek istiyorum. Kanalıma abone olup videomu beğenip paylaşırsanız ve bildirim zilini açarsanız yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Ee, daha önce de bahsetmiş olduğum gibi iki bin yirmi bir yılı içerisinde yeni yayınlar yapmaya başlayacağım. Şimdi enflasyon oranını nereden bakıyorduk? Arkadaşlar enflasyon oranlarına öncelikle Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın sitesinde enflasyon yazdığınız zaman bu şekilde çıkıyordu. İnternet üzerinde birazcık sıkıntılarımız olduğu için bu şekilde bakın. Şimdi e, bizim Nisan ayı enflasyon oranımız kaç çıkmış arkadaşlar? bir nokta altmış sekiz. Bizi ilgilendiren kısmı şu anda iki bin yirmi birin ilk ilgilendiren kısmı Ocak, Şubat, Mart ve Nisan. Mayıs'la Haziran daha belli olmadığı için onlarla alakalı bilgiler netleştiği zaman vereceğim. Şimdi benim bir tablom vardı. Tablomda ben bunları işliyordum. Sizlere daha önceki videolarımda baktıysanız görmüş ol- olacaksınız. Şu anda e, Nisan ayı bir nokta altmış sekiz enflasyon oranı ile beraber netleşen, tam net kesinleşen beş nokta otuz beşlik bir zam söz konusu. Şimdi Merkez Bankası enflasyon tahmini iki bin yirmi bir enflasyon tahmini dokuz nokta küsürden on iki nokta ikiye çıkardı arkadaşlar. Yani üç puanlık bir artış çıkardı. Bu on iki nokta iki bana çok inandırıcı gelmiyor açıkçası. Bu daha fazla olacak diye düşünüyorum. Çünkü genelde tahminlerin üstü çıkıyor arkadaşlar. Yani ben ilk altı aylık zammın e, yaklaşık e, yedi ile sekiz arası olacağını tahmin ediyorum. Tabii onlar veriler netleştikten sonra sizlerle buradan paylaşacağım. E, videom bu kadar. Her videomun sonunda olduğu gibi umarım faydası olmuştur. Dediğim gibi iki bin yirmi bir yılından itibaren e, yeni yayınlar yapmaya Başlayacaktım. Bazı aksaklıklar oldu arkadaşlar. Bazı yakınlarımızı kaybettik. E, vergisel problemler oldu. Vergisel e, vergilendirmeye geçtik. YouTube'da da vergilendirmeye geçtik. Ben de herkes gibi kazanç elde etmeye başladığım için e, vergilendirmeye geçtik arkadaşlar. Umarım hayırlısı olur. Desteklerinizi bekliyorum. Mutlaka videolarımı beğenip paylaşırsanız bana e, destek olmuş olursunuz. Hepiniz Allah'a emanet olun.